Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, T A oynuyoruz. Yine T A, yine T A, yine T A arkadaşlar. E, ben başka bir video çekeceğim arkadaşlar. Yani öyle çok video çekmeyeceğim arkadaşlar. Şu anda burası çok kalabalık. Ben uzak bir yere geçtim. Böyle burada videomu çekeceğim. Ayrıca bugün sizlere yerleri, nereleri tanıtacağım. Bir de bir tane operasyona gireriz belki bonus olarak. Arkadaşlar bugün ilkten bir tane küçük bir açıklama yapıyorum. Bugün ben arkadaşlar ben K K'ya katılacaktım. Bütün branşlar altmış yaş ve üstü olduğu için jandarmaya da katılabilirim arkadaşlar. Öyle şey değil yani. Ama istifa izni de alabilirim. Ya size bütün branşlarda gösterebilirim, onu söyleyeyim. Bir de K K, K K'yı tanıtma da yapabilirim. K K tanıtma veya jandarma tanıtma. Jandarmaya girersem. Ayşe jandarmaya, jandarma beni çok yani neydi? Beni çok sıkacağını, beni çok sıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Beni çok e, <clears throat> beni çok sıkacağını düşünmüyorum. Saat yine aynı saatlerde galiba çekiyorum. Yani kaç arkadaşlar? Yoksa bunlar bize saldıracak. Çalları saldıralım. Kaçalım yani. Kaç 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 kaç. Yoksa arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar yeni kalktım bu arada. Ya yeni kalkarak video, kalkar kalkmaz video çekiyorum. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ya jandarma çok sıkacağını düşünmüyorum. Ya jandarma çevirme yaparız. Mesela çevirme yaparız. Abicim yürüyerek oraya gideriz. Gideriz. Yani değil mi de arkadaşlar? Sadece şu sıkı-, sıkıntıdır. Ee, T S K binasına nasıl gideceğiz arkadaşlar? Brrrr. Ama arkadaşlar sınır müfettişlerine de girebilirim. Yani o da var. Mesela sınır müfettişlerine de girebilirim. Ya arkadaşlar öyle değil de sınır müfettişlerine de girebilirim yani. Sınır müfettişleri de zaten hemen yakında göstereyim. Hatta tanıtmaya başlayalım. Ayşe şurası metro. Bakın. Şu bak burası arkadaşlar, burası operasyon on iki ve üstü girebilir. Bakın zaten on iki artı. Bakın buraya bastığınızda arkadaşlar operasyonlar var. Ondan sonra bir tane daha bastığınızda operasyonları gösteriyor. Tek kişilik var. Tek kişi girebilir. Burada da iki kişi girebilir sadece. Lobiler burada da birisi kurduğunda sonra siz onlara girebilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Bakın arkadaşlar şurası da metro.
Hmm, arkadaşlar bu arada ben sınır müfettişlerine de girebilirim. O olmazsa jandarma. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Metroya bin, bin yazıyor. Denetim alanı. Burada denetim alanına ışınlanabiliyoruz. Burada T S K Base'e ışınlanabiliyorsunuz. Aşağı indiğimizde düşman adasına ışınlanabiliyoruz. Kafeterya, H K K Base. H K K Base galiba uzak olduğu için koymuşlar oraya. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi ben size bir tanesini göstereyim. Arkadaşlar bakın bastığınızda, aynı yere bastığınızda da arkadaşlar biraz böyle bekliyor. Ondan sonra ışık oluyor. Evet bakın. Burası metro yani arkadaşlar. Burada bir şey yapmanıza gerek yok. Burası çok az saniye bekletiyor sizi. Evet. Ondan sonra geri getiriyor. Burası da S T S alanlarımız. Burada base'imiz var. Arkadaşlar size buradaki metrodaki şeyleri göstereceğim. Evet, burada da paşamız var. Denetim alanına ışınlanacağız. Şimdi size denetim alanını gösteriyorum. Denetim alanı yine aynı. Bir de arkadaşlar ben yani sınırlara da girebilirim yani. O da var. Hatta sınırına mı girsem arkadaşlar? Böyle şey olur. Bence K K çok sıkmaz arkadaşlar. Neyse. İşte denetim alanı aha burada. Bak, çıkın. Ha. Durun şöyle göstereyim ki içine tam da girmeyek. Durun arkadaşlar. Biraz yakınlaşmam lazım. Oğlum gitmiyorsun ki. Ee, <clears throat> Ayşe bu arada aboneler yükseliyor. Ya ben sunucuma da duyuru yaptım. Discord sunucusunu da gösteririm. Siz de katılırsınız. Şimdi arkadaşlar burada da denetim alanlarımız var. Göstereyim, göstereyim hangi branşların oldu. Arkadaşlar burada her gün olur belki. Bilmiyoruz. Galiba her gün oluyor. Askeri inzibat. Askeri inzibat var burada. Bakın ne yazıyor? Konferans askeri inzibat T A. Askeri inzibat. Ö K K Base. Ee, Hava Kuvvetleri Komutanı. Arkadaşlar benim silahım olmadığı için ben girmiyorum. Hava, Hava Kuvvetleri Komutanlığı. Ben buna girmem. Şu üç, dört, üçüne de girmem. Arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Devam ediyordu ya video. Evet arkadaşlar devam edelim. Ee, burada Kara Kuvvetleri Komutanlığı var. Var. Durun.
Evet. Ee, biraz sıkıntı oldu. Geri geldik. Kara Kuvvetleri Komutanı Borak. Türk Silahlı Kuvvetleri Kuvvetleri yine Konifresh. Burada branş değil burası. Burası isimsiz. Koymuşlar arkadaşlar. Sınır müfettişleri var burada. Konifresh yine. Bu nasıl bir şey? Aa, jandarma var burada da arkadaşlar. Resmi resmi yok ama ee, şey burada ama logosu var. Ama burası yani normal logosu. Galiba koymamışlar logosunu. Jandarma Genel Komutanı. Ayşe ben S M'ye gelebilirim. J G K'ya da gelebilirim. Ama K K'ya belki gelemem. Çünkü K K çok sarmıyor bizi. Neyse arkadaşlar. Burada da hmm, şeyimiz var. Selamun aleyküm ben. İşte burada da de denetim denetiyor burası da. Şimdi arkadaşlar nasıl gideceğiz şuraya kadar? Neyse gideriz ya. Koşarız. Koşmamız lazım. Arkadaşlar gidelim. Bakın şurası K K arkadaşlar. Yok K K yok. K K değil galiba. Burası nere? Arkadaşlar eğitim var. Girmesek mi olur? Neyse arkadaşlar ben girip çıkıp. Evet arkadaşlar nerede kalmıştık bilmiyorum ama geldik şu anda. Evet. Eğitim bitti. Çok zordu arkadaşlar eğitimi. Kimse tamamlayamadı. Yani tamamlayamadılar hiç. Adamların çoğu tamamlayamadı. Azı tamamlamadı. Tamamlayamadı da. Bu ne ya? Çok az kişi adamlar bana sıkıyor. Sıksınlar boş. Savaş yapıyorlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar denetim alanını gösterdik. T S K binasını gösterdik. Düşman adası. Şimdi ben size H K K B. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben size branşları çok göstermeyeceğim. O da deminki önceki gösterdiğim branş özel kuvvetlermiş. Ayrıca branşları göstermeyeceğim dediğim gibi. Branşları gösterirsem çok uzun olur. Kaç tane branş olur? Eğitim mi? Arkadaşlar yine yandık. Tamam arkadaşlar. E, ziyaret dedim tamam dediler. Base ziyareti yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar K K K base. Burada bilmem kıyafetler var. Neyse çok çok fazla gitmeyelim arkadaşlar. Hemen dön.
Ayşe neden çalışmıyor yürüme butonu? Neyse arkadaşlar. Dön yoksa burada bizi kesecekler. Aa, zaten kes. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir detay buldum. Birazdan size şu metroyu göstereyim. Ee, birazdan. Burası da düşman adası. Düşmanın adasına girmiş bulunmaktayız. Ee, savaş etkinlikleri var bu arada. Doğru yanlış etkinlikleri var. Arkadaşlar her yer var. Şu diğer yine arkadaşlar girip bek. Evet arkadaşlar, son burayı göstermiştim. Şimdi metroya binelim. Bonustan yaparız dedim yani şeye. Şimdi kafeteryaya gidelim arkadaşlar. Kafeterya iyi. Şimdi kafeteryaya gidelim. Adamlar beni görünce işte şimdi gidelim mi bilmiyorum. Girsek olur mu ya? Tamam arkadaşlar girelim. Son zaten. Eğitimi de girelim bir gösterelim arkadaşlar kafeteryada. Neyse arkadaşlar. Videomuzu duraklat. Arkadaşlar başlayacağız zaten birazdan. Ee, şu eğitim bitsin. Her gün de eğitim yapıyoruz. Başka zaman olsa arkadaşlar hiç eğitim çıkmaz ha. Videonun olmadığı zamanlar. Evet arkadaşlar sonunda bitti ve on üç yirmi yedi saat. Bundan sonra bir tane bile eğitime girmeyeceğim arkadaşlar. Yani saat on üç, on üç yirmi yedi çok fazla. Hemen arkadaşlar bitirip videomuzu bitirmemiz lazım. Yoksa arkadaşlar herkes eğitim yapıyor. Başka zaman olsa hiç eğitim yapmazlar. Her gün video çekeceğiz tamam mı arkadaşlar? Aa. Neyse arkadaşlar. Şu oyun yüklensin bir, ondan sonra devam edelim. Son bir yer kalmıştı zaten, o da kafeterya. Durun arkadaşlar. Heh, arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Şu e, durun arkadaşlar. Heh, şu arkadaşlar videom var ya, çok izlenmiş arkadaşlar. Şu T A'da bir günün videosu var ya, o çok izlenmiş arkadaşlar. Bir günde kaç tane görüntülenme almış onu bilmiyorum. Ama arkadaşlar çok görüntülenme almış. Ha, şu sınır müfettişleri değildir değil mi? Sınır müfettişleri. Aa, yok sınır mü? Aa, anan. Hakikaten. Abicim bizi de almasınız ha. Almayın abicim, tamam. Ya bir git oğlum ya. Zaten altmış ve üstü zaten. Neyse daha ya bir git dediğime bakmayın arkadaşlar. Pardon. Hı.
Arkadaşlar orada operasyonlar vardı. Bu arada T S K binasının altında bir tane gizli bir bank varmış. Anlamadım. Arkadaşlar kafeteryaya gidiyoruz. Arkadaşlar o video çok izlenmiş arkadaşlar. Sizden çok teşekkürler arkadaşlar. Çok izlenmiş. Ha bu arada metroyu gösterecektim. Metro o kadar güven. Aha. Gördünüz değil mi? Geriye sarıp görürsünüz. Ha, geldik tamam. Ben de birden aşağı düşeceğiz zannettim. Arkadaşlar metroyu değiştirmişler. Söyleyeyim. Buralarda dağ var. Bakın şurada dağ var. Arkadaşlar her yer değişmiş. Aa, orada H K K binasını göster. Bakın oturuluyor mu? Oo güzel oturuluyor. Arkadaşlar güzel bir yer yapmışlar, bahçe gibi. Ee, ama arkadaşlar burada maalesef ki bir tane kahve vardı, onu silmişler. Aga be. Arkadaşlar eskiden de güncelleme gelmeden de buradan bir tane şey söylemeyeceğim. Şey yapıyorum. Bak sesi duyarsınız. Bak onu yapıyor. Terbiyesizlik yapıyor kardeşim. Camdan geliyor. Geliyor. Bak şuramız var ya. Ağzımızın yukarısında bir tane burun var. Onu yap, boş verin, onu söylemeyeceğim. Çünkü çok çok terbiyesiz adam. Expo vardı. Hem o Expo arkadaşlar. Expo hem arkadaşlar. Expo olduğu için yani Expo yapıyordu. Biz de biz de tam da arkadaşlar yok. Biz şurada oturuyorduk arkadaşlar. Ama yerlerini değiştirmiş kafeteryanın. Ben şurada oturuyordum. Bakın ben burada oturuyordum. Tam benim oturduğum yerde oturuyordum. Aga be eski günler. Ondan sonra B T F'ye başladım işte. B T F'den sonra T C O. T C O oyunu çıkmadıktan sonra ben de sıkıldım. Gittim T A'ya. Çok güzel yapmışım arkadaşlar. Neyse kırk üç bin paramız var arkadaşlar. Bir şey almayacağız ve videomuzu da bitirelim. Kimsin lan sen? Dur. Şuna bir silahla sıkayım. Ha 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 ha. Dur, neyse arkadaşlar. Şu M P T La bunun aslında bu silah normalde H K K'ydı da değiştirmişler. Neyse. Dur. Video. Lan ya adam gitti. Aga be. Neyse gitsin ya. Adı Kral Yusuf diye bir şeydi en büyük. Bari videoyu bitirektik ya. Neyse arkadaşlar neyse. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kafeteryada bitiriyorum bu sefer. Videomuzun sonuna gelelim. Simil Face'i beğenmeyi unutmayın. Simil Face de adamdır. Man Face de adamdır. Simil Face de adamdır. Söyleyeyim arkadaşlar.
Öf. Yakışıklıya bak. Yakışıklıya bak. Bak bak bak. Neyse şaka yaptım arkadaşlar. Ama Türk askeri tabii yakışıklıdır oğlum. Bak bak. Hatta şöyle bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Önceki videomda söylemedim. Kendime vurayım mı? La vuramıyormuşuz. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye. Hadi. Evet, şuraya sıkıyorum arkadaşlar. Tak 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 tak. Gidelim bir. <laughs> Abi video bitti de. Videoyu nasıl yükleyeceğim anlamıyorum ya. Neyse, binek var. T S K beş neden? Ha, burada.